CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Edirne'de Büyük Taarruz'un 100. yılında Büyük Balkan Buluşması programına katıldı. Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, programın açılışında yaptığı konuşmada Kılıçdaroğlu'nu kürsüye çağırırken Cumhurbaşkanım diye seslendi.
Cumhurbaşkanı oturacak. O Cumhurbaşkanı Türkiye Cumhuriyeti'nin 13. Cumhurbaşkanı olacak. O tarihte Mustafa Kemal'in kurduğu Cumhuriyet'in Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturacak Cumhurbaşkanı'nın 13. Cumhurbaşkanı'nın adı da Kemal Kılıçdaroğlu olacak. Sayın Cumhurbaşkanım, yüksek teşriflerinizle sizi konuşmalarınızı yapmak üzere kürsüye davetimi arz ederim.
Cumhuriyet Halk Partisi grup toplantılarının yaz dönemi boyunca farklı illerde yapılacağını duyurmuştu.
%400 kar. Neymiş? Beyefendi faize karşıymış.
İlk olarak 2 Ağustos'ta Erzurum'da yapılan toplantının ardından ikinci grup toplantısı Edirne'de yapıldı.
Ne yapacaksın? Karşı olduğunu söyleyeceksin. Birileri malı götürecek.
Partisinin grup toplantısında konuşan Kılıçdaroğlu, kur korumalı mevduat sahiplerine seslendi.
Nasıl büyük parayı onlar götürecek? Sadece bu mu? Hayır, kur korumalı mevduat. Ekonominin kalbine yerleştirilmiş bombadır diyorlar. Bomba değil, atom bombası, atom bombası. Ekonominin kalbine yerleştirilmiş atom bombası. Buradan kur korumalı mevduat sahiplerine, yani bir avuç kişiye sesleniyorum. Bizim iktidarımızda geldiklerinde sadece ve sadece faizi alacaklar. Öyle döviz garantisi falan filan yok. Türkiye sömürge bir ülke değil. Birilerinin sömürge alanı da değil. Bu ülkenin hakkını hukukunu da sömürtmeyeceğiz kimseye.
Partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Ankara'nın Mamak ilçesinde bulunan Hüseyin Gazi Türbesi'ni ve yanında bulunan cemevini ziyaret etti. Erdoğan burada Alevi dedeleri, Bektaşi babaları ve akademisyenlerle birlikte iftar yaptı. İftar sırasında cemevine girenlere GBT ve PCR testi kontrolü yapıldı.
Kürsüye lütfederseniz. Evet.
Hüseyin Gazi Cemevi'nin yönetim kurulu, öncesinde ziyaretle ilgili bilgilerinin olmadığını açıklamış, Vakıf Başkanı Mehmet Ali Ayyıldız'ın kişisel inisiyatifiyle ziyaretin kabul edildiği belirtmişti. Vakıf Başkanı Ayyıldız, Erdoğan cemevinden ayrıldıktan sonra gazetecilere iftarla ilgili bilgi verdi.
Türbe ziyaretinde Erdoğan'a eşlik ettiğini ve bu sırada taleplerini ilettiğini söyleyen Ayyıldız, Erdoğan'ın cemevlerinin ibadethane olarak tanınması konusunda çalışmalar yaptıklarını söylediğini belirtti. Erdoğan'ın Ankara'da cemevlerine yapılan saldırılarla ilgili ise İnşallah bir daha böyle acılar yaşanmayacak dediğini ifade etti.
Berekatını vere, pişirip kotaran eller dert görmeye.
Erdoğan'ın ziyareti için bir hafta önceden AKP'li belediyeler ve il yöneticileri Hüseyin Gazi Cemevi'ne ziyaretler yaptığı, Cemevi'nde bu süreçte tadilat yapıldığı ve ibadet alanının dizaynının değiştirildiği ortaya çıktı. Yeni düzenlemede Atatürk, Hazreti Ali ve Hacı Bektaş Veli portreleri de Erdoğan'ın oturtulduğu bölümün arkasından yan duvara kaydırılmış.
Anayasa Mahkemesi Eskişehir'deki gezi eylemleri sırasında girdiği ara sokakta polis ve eli sopalı bir grup tarafından dövülerek katledilen 19 yaşındaki Ali İsmail Korkmaz'la ilgili dosyayı karara bağlayarak olayda eziyet yasağının ihlal edildiğine hükmetti. Kararla birlikte Ali İsmail Korkmaz'ı darp eden polis yeniden yargılanacak.
Bir çocuğu bu şekilde canice katleden insanlara nasıl bir anne yüreği dayanır, bunu soruyorum size.
Ali İsmail Dava Komitesi konuya ilişkin bir açıklama yaparak mahkeme kararını değerlendirdi. Açıklamada Anayasa Mahkemesi'nin bugünkü kararının bir bütün olarak kamuoyunun vicdanını tatmin etmekten uzak olduğu vurgulandı. Dosyadaki sanıklar açısından daha adil bir hüküm kuruluncaya ve tüm failler sanık sandalyesine oturuncaya kadar hukuki mücadelemize devam edeceğimizi ilan ediyoruz ifadelerine yer verildi. Öte yandan Anayasa Mahkemesi daha önce gösteri yürüyüşü olarak tanımladığı gezi eylemlerini Ali İsmail Korkmaz kararında hükümete karşı kalkışma olarak değiştirdi. Değişiklikte AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Anayasa Mahkemesi'ne atadığı eski başsavcı İrfan Fidan'ın etkisinin olduğu düşünülüyor. Fidan, Osman Kavala hakkındaki Gezi davasının da açılmasını talep etmiş, 17-25 Aralık yolsuzluk ve rüşvet dosyasında aralarında Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan, dönemin İçişleri Bakanı Muharrem Güler, Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış ve Rıza Sarraf'ın da bulunduğu 96 şüpheli hakkında takipsizlik kararı vermişti.
Taking place in a very specific political context.
Gezi davasında ağırlaştırılmış müebbet cezası alan Osman Kavala'ya casusluk suçlaması yöneltilmesine gerekçe olarak gösterilen eski CIA danışmanı Henry Barkey, akşam yemeği yediği iddialarının ardından Barkey'in gazeteci Aslı Aydıntaşbaş'la yemek yediği ortaya çıkmıştı. Aslı Aydıntaşbaş ise bugüne kadar Kavala'nın bilgisi dahilinde sessiz kaldığını belirterek şahsımla ilgili mesnetsiz iddiaları üzüntüyle karşılıyor, buna alet olanları insafa davet ediyorum ifadelerini kullanmıştı.
Bunları atmak için, bunları kesmek için buradaki kadro sürekli değişen bir hukuk var.
Katıldığı bir televizyon programında Aydıntaşbaş ile yemek yediğini gizlemediğini belirten Barkey, Kavala'nın çevresi de Aslı Aydıntaşbaş'a çok kızgın dedi.
Kiminle yemek yediğimi saklamadım. Yani bu çok açık bir şeydi. Bugün arkadaşlarım bile bana hatırlatıyor. Sen bana söylemiştin Aslı'yla yemek yediğini.
Bu bakın 2016'da oluyor bu. 2016'da herkes biliyordu, Washington'da herkes biliyordu benim Aslı'yla yemek yediğimi, Osman'la karşılaştığımı. Herkes biliyordu. Bu gizli bir şey değildi. İddianame çıktı. İddianame çıktığında baktım Aslı'nın ismi yoktu. Benim bu açıklamayı yapmamın sebebi çok basit. Bu Aslı'nın ismi ne birisi açıkladı. Siz de biliyorsunuz, açıkladı.
Evet.
Büyük bir heyecan oldu istiyorsanız Twitter'da falan. Ondan sonra Aslı şey demeye başladı. Yok ben orada değildim demeye başladı.
Ankara'da ve İstanbul'da Alevi kurumları ve yöneticilerine yapılanlarının ardından bir saldırı haberi de Almanya'dan geldi. Almanya'nın Düren kentinde Alevi Kültür Merkezi'ne sabah saatlerinde kimliği belirsiz kişilerce saldırıda bulunuldu. Almanya polisinin verdiği bilgilere göre saldırıyı kimin yaptığı henüz net değil, incelemeler sürüyor. Yazılı açıklama yapan Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu Onursal Başkanı Turgut Öker, cemevlerimize yönelik yapılan saldırılar, Kartal Cemevi Başkanı'na kimliği belirsiz kişiler tarafından saldırının, Düren Cemevimizin camlarının kırılması tesadüf gibi görünmüyor. Umarız düşündüğümüz gibi değildir. Somut bir cevap aldığımızda kamuoyuyla paylaşacağız ifadelerini kullandı.
Sen bırak.
Şimşek, Cemal Engin Sakin lütfen.
Sen bana bırak deyince öyle olacak.
Lütfen.
Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt ile gazeteci Latif Şimşek arasında canlı yayın sırasında çıkan tartışmanın ardından Enginyurt'un koruması Emrah T isimli şahıs Şimşek'i darp etmiş ve tutuklanarak cezaevine gönderilmişti.
Bırakın Polis de bizim, devlet de bizim.
Küçümsüyorsunuz kardeşim.
Bırakın bu işleri.
Nasıl o zaman?
Katıldığı bir televizyon programında konuyla ilgili konuşan Latif Şimşek, CHP'nin önemli bir ismiyle konuştuğunu belirterek Cemal Enginyurt'un ihraç sistemiyle disiplin kuruluna sevk edildiğini söyledi dedi.
Enginyurt'un disiplin kuruluna ihraç sistemiyle disiplin kuruluna sevk edildiğini söyledi bana. Öyle bir bilgi aldığını söyledi. İnşallah doğrudur.
Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal ise ihraç sürecinin başlatıp başlatılmayacağı sorusuna hayır böyle bir sürecimiz yok yanıtını vererek anlamaya çalışıyoruz dedi. İstanbul Tuzla'daki ETF Tekstil'in kapatılması kararı sonrası tazminatlarının tamamı ve ikramiyeleri verilmeyen işçilerin fabrika önündeki nöbeti devam ederken sabah erken saatlerde fabrika içine çevik kuvvet ekipleriyle birlikte 4 adet tır sokuldu. O sırada fabrika önünde nöbette olan işçiler fabrikada bulunan makineler ve malların çıkışına izin vermemek için polisle karşı karşıya geldi. Polis işçilere yakın mesafeden gaz sıkarken bazı işçiler gazdan etkilenerek baygınlık geçirdi. Çevik kuvvet ekiplerinin fabrikanın önünü kapattığı sırada 5 tır mal çıkarıldı.
Tırlar çıkış yaptı.
Şirket 31 Temmuz 2022 tarihinde kapanacağını duyurmuş ancak herhangi bir iflas durumu açıklamayarak işçilerin alacaklarını vermemişti. Yaklaşık 330 işçinin çalıştığı fabrikada patronun çalışanlara toplam kıdem tazminatlarının %30'unun verileceğini, ihbar tazminatlarının ise ödenmeyeceğini söylemesinin ardından işçiler gasp edilen hakları için 21 Temmuz'da fabrika içinde direnişe başlamıştı. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi'nin iş cinayetlerine ilişkin raporuna göre 2022'nin ilk 7 ayında en az 1014, Temmuz ayında ise 169 işçi yaşamını yitirdi. Temmuz ayında en çok ölüm 55 işçiyle Tarım Orman İş Kolu'nda yaşanırken, İnşaat Yol İş Kolu'nda 27, Taşımacılık İş Kolu'nda 26, Madencilik ve Konaklama İş Kollarında ise 8'er işçi ölümü yaşandı. Ölen işçilerin 14'ü kadın, 155'i erkek olurken, 17 çocuk işçinin ve 6 göçmen işçinin hayatını kaybettiği kaydedildi. Yılın ilk 7 ayında iş cinayetlerinin istihdam biçimlerine göre dağılımında 867'sinin ücretli işçi ve memur, 147'sinin ise kendi nam ve hesabına çalışan çiftçi ve esnaf olduğu görüldü. En çok iş cinayeti 199 emekçiyle Tarım Orman İş Kolu'nda yaşanırken, İnşaat Yol İş Kolu'nda 192 işçi, Taşımacılık İş Kolu'nda 124 işçi, Ticaret Büro Eğitim Sinema İş Kolu'nda 65 emekçi, Metal İş Kolu'nda ise 62 işçi hayatını kaybetti. İş cinayetlerinin nedenlerine göre dağılımında ise en çok 220 işçinin trafik servis kazası nedeniyle hayatını kaybettiği görülürken, ezilme göçük nedeniyle 189 işçi, yüksekten düşme nedeniyle 152 işçi, kalp krizi beyin kanaması nedeniyle 112 işçi, elektrik çarpması nedeniyle ise 50 işçi hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden işçilerin 68'i kadın, 946'sı erkek işçi olurken, en çok ölüm 106 işçinin hayatını kaybettiği İstanbul'da, 38'er ölüm Antalya ve İzmir'de, 37 ölüm Muğla'da, 35 ölüm ise Mersin'de yaşandı. Hayatını kaybeden işçilerin 27'sinin sendikalı, 987'sinin de sendikasız olduğu görüldü. Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Adli Tıp Anabilim Dalı'nda uzman doktor Sait Meke'nin yaptığı tez çalışmasında yer alan kentteki cinsel istismar verileri tartışma yarattı. Verilere göre Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde 2010-2020 yılları arasında yapılan cinsel istismar vakası başvurularının %87'sinin çocuk olduğu ortaya çıktı. Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Adli Tıp Anabilim Dalı'na 11 yılda 1360 çocuk, 295 erişkin olmak üzere toplam 1655 cinsel istismar vakası başvurusu yapıldı. Bu vakaların 288'inin ise ensest olduğu saptandı. Vakaların yaş ortalamasının 13,46 olduğu belirtilirken kişilerin %86'sının 18 yaş altında olduğu kaydedildi. Saldırganların yarısının birinci ve ikinci derece yakın akraba olduğu belirtildi. Sırasıyla en çok baba, erkek kardeş ve üvey babanın istismarına maruz kalındığı ifade edilirken, vakaların %54,9'unun saldırganla birlikte yaşadığı kaydedildi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Afet Koordinasyon Merkezi İstanbulluları sağanak yağışa karşı uyardı. İstanbul'da bu geceden itibaren 3 gün boyunca aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak bekleniyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada, AKOM verilerine göre bu geceden başlayıp 3 gün boyunca aralıklı sağanak ve gök gürültülü sağanak yağmur geçişlerinin yaşanacağı tahmin ediliyor ifadelerine yer verildi. Açıklamada yağışların oluşturabileceği olumsuz durumlar için Alo 153 Çözüm Merkezimizle iletişim kurulabilir bilgisine yer verildi. İktidara yakın Türkiye Gazetesi, AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'la telefonda görüşebileceğini yazdı. Erdoğan, Soçi'de bir araya geldiği Rusya Devlet Başkanı Putin'in Suriye konusunda mümkün olduğunca bunları rejimle birlikte çözme yolunu tercih ederseniz çok daha isabetli olur önerisinde bulunduğunu açıklamıştı. Yılmaz Bilgen imzalı haberde, Türkiye ve Suriye arasındaki görüşme trafiğinde bölgeyi iyi tanıyan uzmanlardan bir komisyon kurma safhasına geçildiği ve bir körfez ülkesiyle Afrika'daki bir İslam ülkesinin arabuluculuk yaptığı belirtildi. Ancak Ankara'nın henüz erken değerlendirmesi yaptığı Erdoğan-Esad görüşmesinin bir telefon düzeyinde de olabileceği kaydedildi. Erdoğan'ın Esad'la telefon görüşmesi yapacağına dair iddia, Rus gazeteciler tarafından günlük basın toplantısı sırasında Kremlin basın sözcüsü Dmitri Peskov'a soruldu. Peskov, kısa bir süre önce Soçi'de yapılan görüşmede Suriye meseleleri istişare edildi. Ancak telefonda ikili temasların olasılığı Türk veya Suriye tarafına sorulmalı dedi.
I don't think we've ever had a time in our country where
ABD eski başkanı Donald Trump'ın Florida Palm Beach'te kendisine ait golf tesislerinde bulunan evine FBI baskın düzenledi. Truth adlı sosyal medya platformu üzerinden açıklama yapan Trump, "Kasama bile girdiler" ifadesini kullandı. Daha önce böyle bir şeyin hiçbir ABD başkanının başına gelmediğini söyleyen Trump, böyle bir saldırı ancak çökmüş 3. dünya ülkelerinde gerçekleşebilir. Maalesef Amerika daha önce görülmemiş düzeyde yozlaşmış o ülkelerden biri haline geldi, dedi.
Russia and Saudi Arabia put together.
Arama Trump'ın Beyaz Saray'daki gizli belgeleri alıp evine götürdüğü iddiası üzerine yapılırken, ABD Başkanı Joe Biden ofisi devraldığında Beyaz Saray arşivinden 15 kutunun eksik olduğu ortaya çıkmıştı. Söz konusu kutularda gizli belgeler de bulunuyordu. Öte yandan İngiltere menşeli The Guardian, iki ABD güvenlik kaynağına dayandırdığı haberinde aramalarda FBI'nin gizli belgelere ulaştığı ve el koyduğunu iddia etti.
Remember those days of A year and a half ago, $1.80.
Eski ABD Başkanı baskın sırasında Florida'daki konutunda bulunmazken, Mar-a-Lago lüks tesislerinin önünde Trump destekçileri baskını protesto etmek için toplandı.
Rusya'ya bağlı Kırım'ın tatil beldelerinden Novofedorivka'da bir dizi patlama oldu. Kasabanın üzerini büyük duman bulutları kaplarken patlamalar plajlardan görüldü. Kırım Cumhuriyet Başkanı'nın danışmanı Oleg Kubruchov, patlamanın Kırım'ın Saki bölgesindeki havaalanında meydana geldiğini belirtti. Rusya Savunma Bakanlığı'nın yayınladığı ilk açıklamasında patlamada herhangi bir ölüm ya da yaralanma olmadığını iddia ederken sadece askeri havalimanındaki mühimmatların patladığını öne sürdü. Öte yandan Riva Novosti'ye göre yakınlardaki Yevpatoria'dan ambulanslar Novofedorovka'ya hareket etti. Rusya Tur Operatörleri Birliği'ne göre Kırım'daki patlamada ön verilere göre turistler arasında ölü veya yaralı bulunmazken bölgedeki yerlilerin ve turistlerin araçlarla kasabadan ayrılmaya başladığı gözlemlendi. ABD Temsilciler Meclisi'nin adaya yaptığı ziyaretle tekrar alevlenen Tayvan gerilimi sürüyor. Çin ada etrafında askeri tatbikatlarını devam ettiriyor. Konuya ilişkin açıklama yapan Çin Dışişleri Sözcüsü Wang Wenbin, tatbikatların açık, saydam ve profesyonelce yürütüldüğünü söyledi. Buna karşılıksa Tayvan topçu tatbikatlarına başladı. Tayvan Dışişleri Bakanı Joseph Wu yaptığı açıklamada Çin'in tatbikatlarla adayı işgal provası yaptığını söylerken Çin'in asıl amacı Tayvan Boğazı ve bölgedeki statükoyu bozmaktır dedi.
Цими днями згадують російську війну проти Грузії.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Washington Post'a verdiği söyleşisinde batılı ülkelerden tüm Rusya vatandaşlarına dönük vize yasağı talep etti. Zelenski, Rusya'nın daha çok ülkeyi ilhak etmesinin önüne geçmenin tek yolunun Rusya vatandaşlarının Batı ülkelerine girmesinin yasaklanması olduğunu söyledi.
Історією не відійшла повністю у минуле, тому говорити потрібно.
Rusların düşünme biçimlerini değiştirene değin kendi dünyalarında yaşamaları gerektiğini öne süren Zelenski, mevcut Rusya hükümetiyle hemfikir olmayanların da cezalandırılacağı yönündeki eleştirileri ise reddederek, fark etmez, ne tür Rus olurlarsa olsunlar onları Rusya'ya yollayın dedi.
І приймаючи в сім'ях, і допомагають нашим школярам.
Ukrayna'nın yeterli kuvvetleri ve araçları toplar toplamaz işgalden topraklarını kurtaracağını söyleyen Zelenski'nin açıklaması, ABD'nin Ukrayna'ya 1 milyar dolarlık yeni bir silah yardımını ilan etmesinin hemen ardından geldi. ABD'nin şimdiye kadar Ukrayna'ya yolladığı silah yardımı 4,5 milyar doları aşmış durumda.
Rusya, Ukrayna, Türkiye ve Birleşmiş Milletler, Ukrayna'dan yola çıkan tahıl yüklü gemilerin sigortalanmasına imkan verecek prosedürler konusunda mütabakata vardı. Onaylayan taşımacılık prosedürleri belgesine göre, Ukrayna'nın Karadeniz'deki 3 limanından tahıl taşıyan gemiler 10 deniz mili genişliğinde tampon bölge yaratılarak korunacak. Ukrayna'nın uluslararası piyasalara tahıl ihracına tekrar başlamasına olanak verecek anlaşma geçtiğimiz ay imzalanmıştı. Söz konusu anlaşma kapsamında Karadeniz'den tahıl yüklü gemilerin trafiği tekrar başlarken, Milli Savunma Bakanlığı, Ukrayna'nın Çernomorsk limanından 2 tahıl gemisinin daha hareket ettiğini açıkladı. Güney Kore'ye doğru yola çıkan The Ocean Line 64.720 ton mısır, İstanbul'a doğru yola çıkarken Rahmi Yağcı ise 5.300 ton ayçiçeği küspesi taşıyor.
İstanbul'daki anlaşma sonrası Ukrayna'dan çıkan ilk tahıl gemisi Razoni'nin Lübnan'daki alıcısı tarafından reddedildiği, geminin Akdeniz açıklarında yeni alıcısını beklediği iddia edildi. Lübnan hükümeti ve Ukrayna'nın Beyrut Büyükelçiliği'nin açıklamalarına göre Ukrayna'dan yola çıkan Trablus-Şam istikametli geminin ulaşımı ertelendi. Söz konusu gemi İstanbul'daki anlaşmadan itibaren Karadeniz'den çıkan ilk tahıl gemisiydi. Lübnan Ulaştırma Bakanı Ali Hamiye durumu doğrularken konu üzerine daha fazla açıklamada bulunmadı. Ukrayna Büyükelçiliği geminin varış tarihiyle ilgili yeni bilgileri paylaşacağını belirtti. Gemi tavuk yemi olarak kullanılmak üzere 26 bin ton mısır taşıyordu.
Londra polisinin 2 yıl içinde 650 çocuğa yasa dışı şekilde çıplak arama yaptığı ortaya çıktı. İngiltere'de kamuya bağlı Çocuk Komiserliği'nin başkanı Rachel de Souza yayınladığı raporda 2018 ila 2020 yılları arasında çıplak aramaya maruz kalan 10-17 yaş aralığındaki çocukların %95'inin erkek, bunların da %58'inin siyah olduğunu belirtti. Rapora göre vakaların %23'ünde çıplak arama esnasında refakatçi bir yetişkin bulunmuyordu. Söz konusu rapor, Çocuk Q olarak adlandırılan 15 yaşındaki siyah bir kız çocuğunun asılsız bir şekilde uyuşturucu barındırmakla suçlanarak polis tarafından çıplak aramaya maruz bırakıldığının ortaya çıkmasının ardından hazırlandı. Rachel de Souza rapora ilişkin yaptığı açıklamasında Çocuk Q vakasında olduğu gibi çocuklara dönük çıplak arama uygulamasında endişe verici bir şekilde etnik orantısızlık gözetliyor dedi. Öte yandan Londra Emniyetinden konuya ilişkin yapılan açıklamada çocuklara yönelik aramaların uygun ve saygı çerçevesine dair oluşan güvensizliği gidermek için çalışmalar yürütüldüğü söylendi.
Küba'nın Matanzas kentindeki petrol depolama tesisinde Cuma günü bir yakıt tankına yıldırım çarpması sonucu başlayan yangın 4. depoya sıçradı. Kalan 4 petrol tankına yangının sıçramaması için Kübalı acil durum ekiplerinin çalışması sürerken şimdiye kadar alev alan tankerlerin 3'ü yıkıldı. Yangınla en önde mücadele eden itfaiyeciler adına basın açıklaması yapan Alexandra Avalos Jorge, söndürme çalışmalarının günler sürebileceğini belirtti. Küba İtfaiye Tugayları 2. Şefi Avalos Jorge, yangının Matanzas kıyısında yer alan Antonio Guiteras Termoelektrik Santrali'ne sıçrama riskinin henüz bulunmadığını söyledi. Yangınla mücadele sırasında şimdiye kadar bir itfaiyecinin yaşamını yitirdiği belirtilirken 100'den fazla kişi ise yaralandı.
Güney Kore'nin başkenti Seul'u yoğun yağışlar esir alırken kentin büyük caddeleri ve metro istasyonunu su bastı. Yetkililerin açıklamalarına göre su baskınlarında ölü sayısı 8'e ulaştı. 8 kişiden de haber alınamıyor. Seul ve çevre kentlerde yaşayan yaklaşık 25 milyon kişiyi etkileyen yoğun yağışlar devam ederken ülkenin devlet başkanı Yoon Suk-yeol, Seul'un yoksul ilçelerinden Gwanak'ta su altında kalmış mahalleleri ziyaret etti. Yoon, toplumun ötekileştirilmiş kesimleri afetlerden en çok zararı gören kesim oluyor dedi. Yağışlar şiddetini arttırırken yerel yetkililer 1904'ten beri gözlenen en ağır sel felaketinin yaşandığını kaydetti. Kore Meteoroloji Ajansı'na göre yağmur seviyesi 38 santimetreyi aşarken Perşembe günü de yakın seviyelerde yağış bekleniyor. Öte yandan Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'nin güney kesimleri de ağır yağışlar etkisini gösteriyor. Acil durum ekiplerinin bölgede süren inşaatlar ve güç santralleri çevresinde oluşabilecek durumlara karşı önlem almaya başladığı belirtiliyor.